Hayat denen şey öyle bir koşuşturmacadır ki size sık sık hayallerinizin peşinden gitmeye değmezmiş gibi hissettirebilir. Belki şu an işinden, okulundan veya yaşadığın hayattan bir keyif almıyor olabilirsin. Belki hayatta kendini hala gösteremedin. Neden böyle oldu sence? Çünkü muhtemelen bir şekilde bir zamanlar çocukluk hayallerinin aptalca ve ulaşılmaz olduğuna inanmaya başladın. İnsanlar hep sana gerçekçi olmanı söylediler. Ve sonunda onlara inanmaya başladım. Ben ise çocukken hep istediğim bir şeye sahip olmanın şimdiye kadarki yaşayacağım en güzel şey olduğuna inandım. Bunu hayatımın geri kalanında tekrar tekrar yaptığımı hayal ettim. Hayalimdeki işi yapmak, bir hayali yaşamak ya da bir şeyleri hayal etmek aslında temelde hayata karşı kazanan kişi olduğumun kanıtıdır. Bu bana kaynağı bitmek bilmeyen bir mutluluk ve memnuniyet sağlıyor. İşte bu yolculuğum boyunca benimle aynı aşamada olan insanlarla tanışmaya başladım. Sadece hayalini gerçekleştirmek için her şeyden vazgeçmeye istekli olan insanlarla. Bunu yaptığımda hayalperest bir toplumun içinde buldum kendimi. Ve başarılarım konusunda iyimser kalmak daha kolay hale gelmeye başladı. Çocukluğumdan beri en büyük tutkum gökyüzünde özgürce uçabilmekti. Hedeflerimi hayallerime göre şekillendirirken bu yolda çok zorluklar çektim. Her zaman önüme engeller çıksa da bunu asla sorun etmedim. Sadece hedefime ulaşmak için çok çalıştım. Çünkü bu yolda tek bildiğim hayatımın geri kalanında daha mutlu hissetmek için kendime borçlu olduğumdu. Peki sen hayallerine ulaşmak için ne yaptın? Selamlar denizciler. Uzun bir aradan sonra sizlerle yeniden beraberim. Bugünkü videomuzun ya da vlogumuzun başı aslında alışılmışın dışında biraz değişik oldu. Size hayallerimden bahsettim. Hayallerime nasıl ulaşmak konusunda birkaç şey söylemek istemiştim. Onlardan bahsettim. Ve böyle bir açılış yaptık. Bugün genel olarak aslında size hayallerin peşinden koşmakla ilgili böyle çok beylik sözler söylemeyeceğim ama hayallerinizin peşinden koşmanın önemi ya da hayatınızı yönlendirirken hayallerinizin ne kadar çok önemli olduğunu anlatmaya çalışacağım. Tabii ki bu kişiden kişiye değişir ama ben hayallerimin her zaman peşinden koşan bir insan oldum. Küçüklüğümde, daha doğrusu çocukluğumda, yani kendimi bildim bileli Hep havacılık hevesim vardı içimde. Çünkü babamın mesleğinden dolayı hava filolarına yakın olarak büyüdüm. İşte Etimesgut'ta, Ankara'da Türk Kuşu tesislerine yakın olarak büyüdüm. Oradan Türk Hava Kurumu'ndan maket uçaklarla vesaire büyüdüm. Bu yüzden havacılığa çok büyük bir ilgim vardı. Ancak tabii ki benim zamanımda üniversitede ya da aile memur olduğu için özel bir üniversitede ya da özel bir eğitim kurumunda eğitim almak gibi bir maalesef imkanım olmamıştı. Bundan sonra kendimi denizciliğe adapte ettim. Çünkü bir aracı kullanmak, bir aracın yönetiminde olmak bana gerçekten çok büyük heyecan veriyordu. Bu konuda uçaktansa denizciliği, gemileri tercih ettim. En yüksek seviyeye kadar çıktım. Hem eğitim olsun hem çalışma konusunda en sona kadar geldim. Üniversite yaşantımdan sonra uzun seneler gemide çalıştım. Şu anda biliyorsunuz zaten birçoğunuz ya da beni uzun zamandır takip eden arkadaşlar biliyordur. Bir Norveç firmasında karada operasyonlardan sorumluyum. İşte gemi yükleme planları, tahliye planları vesaireler yapıyorum. Bu ara pandemiden dolayı maalesef gemilere gidişlerim çok çok azaldı. Aslında dün akşam size bu videoyu çekmek istiyordum gemide. Çektim de maalesef GoPro'nun biraz azizliğine uğradık diyebilirim. Çünkü seste oluşan bazı sıkıntılar, çünkü biliyorsunuz gemiler çok yüksek derecede gürültüler olabiliyor. Bu yüzden GoPro'da maalesef istediğim sonuçları alamadım ve ışıklandırmadan dolayı da biraz karanlık çıkmış sabaha karşı, yani sabah saatlerinde 3-4 gibi istediğim sonuçları alamadım. Tekrardan bu videoyu evde çekiyorum ondan. Şimdi hayallerimiz olarak başladık bu videoya. Neden hayallerimiz? Çünkü hayallerimiz bizi biz yapan şeylerdir diye söylemiştim videonun en başında. Bu gerçekten önemli bir şey. Hayallerinize ulaşmak için ne kadar çalıştığınız, neler yaptığınız sizin ileriki dönemlerinizi çok fazla etkiliyor. Ben kendimden örnek vermem gerekirse dediğim gibi havacılıkla ilgili çok fazla bir hevesim vardı ancak bunu gerçekleştiremedim. Daha sonra denizciliğe yöneldim. Denizcilikten sonra meslek haline getirdim ve işte en yüksek seviyeye çıktım. Ondan sonra karada da tekrar devam ettim. Yani işin ucunu hiçbir zaman bırakmadım. Yüksek lisans olsun vesaire olsun. Akademik olarak da kendimi geliştirmeye önem verdim. Peki şimdi abi genel olarak bunu soruyorsunuz. Abi işte ben hayallerim var ama maddi durumum yok. Ne yapabilirim? Tabii ki burada maddi durum çıkmazı hepimizin başına geliyor. Bunun için sadece size vereceğim öneri çok çalışmak arkadaşlar. Çok çalışınca her şeye sahip olabilirsiniz. Yani Kendinizi geliştirirseniz, kendinize yatırım yaparsanız çok fazla ileriye gidersiniz. Örnek olarak işte havacılığı verdim ben. Çünkü benim bu hevesimdi, hobimdi ya da içimde kalan çocukluk hayalimdi. Bunu gerçekleştirmek için uğraştım yıllar yılı. Ve şu anda belki kazandığım bütün hemen hemen %70, %80 paramın büyük bir kısmını belki birkaç sene boyunca bu işe kanalize ediyorum. Yani kendime yatırım yapıyorum. Siz de böyle şeyler yapabilirsiniz. Mesela gemide çalışan arkadaşlar ya da İngilizcesi mesela iyi değildir. Yurt dışında eğitime yönlenebilirler ya da bilgisayarla ilgili, yazılımcılıkla ilgili çocukluktan gelen hevesleri vardır ya da daha başka bir meslek olarak belki denizcilikten sonrası için bilgisayar programcılığı vesaire gibi şeyler seçmek isteyebilir. Bunun da gidip gidip eğitimlerini alarak kendinize yatırım yapın. Yani sonuçta kendinize yaptığınız yatırım bir gün mutlaka size geri dönüş olarak, iyi bir geri dönüş olarak gelecektir diye düşünüyorum ben. Size burada tavsiye edebileceğim en büyük şeylerden biri bu. Hayallerin peşinden koşmak dediğim gibi çok önemli. Tabii ki burada maddi sıkıntıların yanında manevi bazı sıkıntılar da yaşıyorsunuz. Özellikle üniversite seçimi dönemindeki arkadaşlardan bana çok fazla mesajlar gelmişti geçtiğimiz aylarda. Bunları işte sosyal medyadan cevaplarken hemen hemen birçoğunda şöyle bir tereddüt vardı. İşte bitirdiğim zaman iş bulamazsam ya da ailem işte iş bulamayacağımı söylüyor. Neler yapmalıyım, ne yapmalıyım gibisinden. Tabii ki bir mesleğe atılırken bunun sonunda iş bulabilmek ya da bundan güzel bir şekilde bitirip başarılı olabilmek önemli. Ama dediğim gibi burada kendiniz gene çok fazla çalışarak bu olumsuzlukları kendi kendinize ortadan kaldırmanız lazım. Yani 100 kişi bir okula gidiyorsa, 100 kişiden 70'i 80'i çalışmıyorsa, geri kalan 30'u çok çalışıyorsa, derslerine önem veriyorsa ya da mesleki bilgisini geliştirmeye çalışıyorsa bunlar her zaman öne çıkarlar. Yani burada sizin kesinlikle ne okuldur belirleyici olan ne de başka bir şey. Sadece çalışmanızla alakalı olan bir şey. Yani kendi içinizdeki hevesinizle alakalı olan bir şey. Bu hevesinizi sürdürdüğünüz sürece mutlaka ve mutlaka başarılı bir yerlere gelirsiniz. Hem meslek hayatında olsun hem de normal hayatınızda olsun. Ya tabii ki ben size sabahtan oturup akşama kadar ders çalışın demiyorum. Ben kendimden verdiğim örneklerde de zaten üniversite sınavına girdiğim zamanlarda bile çok fazla böyle saatlerce çalışamıyordum. Çünkü yani bir süreden sonra insan istemiyor, hevesini kaybediyor vesaire oluyor. Ama burada bir şeyler yapmaya bakın. Yani tamam, üniversite dersleri ya da lisedeki dersleriniz çok sıkıcı geliyor olabilir ama istediğiniz hayallerinize kavuşmanız için bir yerde de bu zorunluluk gibi bir şey artık. Yani bunu yapmadan kesinlikle ve kesinlikle gelemiyorsunuz diyebilirim. Neyse, size biraz da Pilotluk maceramdan devam edeyim, hayallerimden devam edeyim. Ben geçen sene Ağustos ayının sonunda, Eylül ayının başında Macaristan'da uçuş eğitimine başladım. Özel bir okulda tabii ki, özel bir kursta. Ve bayağı bir sürdü aslında. Normalde 40-45 günde hususi pilot, yani PPL dediğimiz Private Pilot License, özel pilotluk lisansı küçük uçaklarda, yani kendi ticari maksatlı olmayan uçaklarda uçma eğitimini alabiliyorsunuz. Ancak benim tabii ki çok fazla sorumluluğum olduğu için kendi işimle ilgili ve izinlerle ilgili özellikle birkaç defa gidiş geliş yapmam gerekti. Bu süreçlerde tabii ki daha da farklı sıkıntılarla karşılaştım. Örneğin hava kötü oldu, uçamadım, saati dolduramadım. Sınavlarını vermeme rağmen tekrar tekrar gitmek zorunda kaldım. Çünkü bunun içinde tabii ki yazılı sınavları geçiyorsunuz. O sınavlardan başarılı olduktan sonra da kontrol uçuşuna gelene kadar 35 saat belirli bir hocayla beraber uçuyorsunuz uçuş okulunda. Daha sonrasında da 10 saat ya da 15 saat kendi şeyinize göre, yani nasıl diyeyim, kendi gidişatınıza göre, kendi derecenize göre tek başınıza uçuyorsunuz. Bu gerçekten korkutucu oldu mu benim için, olmadı mı aşamasında şöyle diyebilirim. Açıkçası benim için tek başına uçuş çok korkutucu olmadı. Zaten meslekten de hani alışkınım. Ben <laughs> stajyerliğimi bitirdiğimde zabit olarak ya da hepiniz stajınızı bitirdiğinizde, denizcilik okuyacaklar için söylüyorum. Stajınızı bitirdiğinizde zaten tek başına köprü üstünde vardiya tutmaya başlıyorsunuz. Ya bu da onun gibi bir şey oluyor aslında. Yani hoca tamam diyor, artık verilen şeyleri anladın. Bundan sonra kendini tek başına uçabilirsin gibisinden. Beni iniş yapalım, indir, sen devam et. Ben aşağıdayım, telsizin başındayım, seni gözlemliyorum. Hatalarını söyleyeceğim gibisinden sizi yalnız uçuşa bırakıyor. Bundan sonra yalnız uçuşta tabii ki ıslanmalar, etmeler vesaireler oluyor. Bizim biraz Türk adeti aslında, Macaristan'da böyle bir şey yok. Macaristan'da popo tokatlama <laughs> adetleri var ama bizde sadece ıslatma var. Bu her şeyden arınma, bütün kötülüklerden, işte başınıza bir kaza gelmemesi için gibisinden bir adetimiz aslında. Ben bunu çok fazla yapamadım aslında. Şişe suyla yaptım. O bölümleri size çekemedim. Çünkü benim uçuşlarımı bitirdiğimde bayağı bir soğuktu hava. Ağustos, Eylül ayında gittim ama işte dediğim gibi uçuşlarımı bitiremedim. Geri dönmek zorunda kaldım. Kasım'da bir daha gittim. Gene hava durumundan dolayı uçamadık. Ocak, Şubat derken Mart'a doğru bitirdim ben. Neyse ki biraz süre vererek. Olsun, hayatta her zaman her şey istediğimiz gibi tıkırında ya da her istediğimiz saatinde gitmiyor. Böyle de bir şey olmuş oldu. Zaten bildiğiniz gibi şu içinde bulunduğumuz pandemi sürecinde de Evlere tıkılıp kalmış durumdayız. Maalesef benim de bu durumdan tabii ki işlerim etkilendi. Özellikle dediğim gibi ben biliyorsunuz yine sosyal medyadan takip eden arkadaşlar, gemilerde operasyonlara gidiyordum. Gemilerin operasyonlarında bulunuyordum. Hatta gemilerle seyre çıkıp denetlemeler yapıyordum ama bu süreç içerisinde bunların hepsini tamamen rafa kaldırmak durumunda kaldık. Artık limanlara sınırlı olarak gidebiliyorum. Sadece planlamaya ve bu masamda oturup bütün gün gemilerin yükleme planlarıyla uğraşmak zorunda kalıyorum. Şu anda 6 tane gemim var. Tahmin edebileceğiniz gibi sabah 9, akşam 6, 7, 8, bazen hafta sonları büyük çoğunlukla saatlerce süren tekrar yüklemeler, tahliyeler, planlamalar, hesaplamalar, gemi stabilite hesaplamaları derken çok fazla vaktimi alıyor. Bu süreci de böyle umarım sağlıklı bir şekilde hepimiz atlatacağımızı umuyorum. Başımıza bir şey gelmeden ve kısa sürede olursa iyi olur. Peki bundan sonra rüyalarımla alakalı ne yapacağım? Bunlardan da tabii size bahsedeyim. Şimdi pilotluk işini ben ppl lisansımı aldım. ppl lisansımı almamla, daha doğrusu Private Pilot License zaten ppl dediğimiz lisansla beraber oluyor. Hususi pilot lisansımı aldım, tam Türkçesini söylemek gerekirse. Bununla beraber ben artık küçük uçaklarda, ticari olmayan uçaklarda uçabilirim. Gerek tek başıma gerek kontrol pilotuyla beraber ya da arkadaşlarımla beraber uçabilirim. Hem Türkiye'de hem Avrupa'da herhangi bir sıkıntım yok. Zaten ehliyetim Avrupa olduğu için Avrupa'da da sıkıntısız bütün Avrupa Birliği ülkelerinde uçabiliyorum. Tabii ki burada bazı arkadaşlar diyecek işte bu çok mantıklı mı, bu kadar para vermek vesaire. İşte yine olayın en başına dönüyoruz aslında. Olayın en başında ne demiştik? Yani videonun en başında ne demiştik? Çocukluk hayalleriniz için her şeyi geride bırakan insanlarla beraber olmanız gerekiyor demiştik. Bunun için benimle beraber bu yolda tanıştığım insanlar da var. Onlara da buradan çok selam olsun. Videoyu izliyorlardır muhtemelen. Onlar da büyük oranda fedakarlık yapıyorlar. Yani sonuçta hiçbir fedakarlık yapmadan hiçbir şeye maalesef rahatça sahip olabileceğimiz bir dünyada yaşamıyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.